Arkadaşlar merhaba. Şimdi şöyle bir şey yaptık. Şöyle bir pik gücü 3000 watt. Gerçek gücü 1500 1000 watt diyelim. Bir invertörümüz var. Çatıda iki tane 285 watt panelimiz var. İki tane 145 watt panelimiz var. İki tane LiFePO akümüz var. 100 amper. Paralel bağladık. 12 volt. Bir de böyle bir sistemimiz var. 220 volt kontaktör. Sigortalar. Şöyle içeriye doğru bakıyoruz. Şebeke elektriğimiz burada. Çıktık. İnvertöre gelen kablomuz buradan kontaktöre gidiyor. Yüklerimizi buradan besleyeceğiz. Şu anda şebeke ceyranımız çalışıyor. 238.9 voltumuz var. Şurada da bir state rölemiz var. Şimdi buradaki çıkışımızı 12 volta ayarladık. Biraz şöyle açıyı genişletelim. Burada lambaları yaktığımız zaman kontaktörümüz çekiyor. İnvertörün çıkışı 222 volt. Şöyle bakalım. Kapattık. Şebeke ceyranı 238.7 volt. 12 volt yükümüzü 12.5 volta ayarladık. Şuradan gösterelim. Odaklamaya çalışalım. Sanırım görünüyor. Şimdi biraz yaklaştıralım. Evet. Evet. Yükümüzün minimumu 12.3'e geldiğinde kapansın demişiz. 13 volta geldiğinde geri başlasın demişiz. Çıkalım. Şimdi aktif hale getirelim. Biraz şöyle yapalım. Şurada state rölemizdeki ışığı göreceksiniz. Çalıştırdık. Kontaktörümüz çekti. İnvertöre geçti. Kapattık. Kontaktörümüz kapattı. Şebekeye geçti. Bir daha yaptık. Durum böyle. Yapamayan arkadaşlara yardımcı olacağız. Teşekkürler.